Crazy Games TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Days Gone'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bölümünde. Şöyle bin motora. 438 kilo, kilometre değil. Metre gideceğiz. Dur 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 dur. Bende sopa var mıydı? Al şunu. Lan düşme. Bir şey çıkar belki Aç evet, evet. şunu Bunun hassasiyeti mi kötü olmuş Şey mouse'un Zor dönüyor biraz hafif Hadi gidelim Gidelim hadi Bayağıdır da ben bunun videosunu çekmedim Bir bölüm 30 dakikada bitirdim de

Hadi geldik. I think Liam's bringing in this. T. Emera's choice. Wise choice. Motorumu geri ver benim. You go see Manny. Maybe he can help you with that bike of yours. Hele bir dokunmasın yardıma. O kadar para para değil. O kadar iş yaptık. Sizi seçtik. Liam'ın peşinden. 4 bölüm oldu daha yüzde mü bitti Leon'un? Dur Manny'ye gidelim biz bir. Manny. Hızlı, o oh iyi hızlı iyi güzel al. Bunu al arttın ya bayağı yavaş bu ne motor zaten benimki iyisi yok gerek yokmuş ondan başka seviye lazım diyor Takalım nitro. Şunu da al. Good choice man, good choice. I'll be here. Umarım nitro takılmadı değil mi buna bu sefer? Nitro takılı değil. Ama nitro var diye gözüküyor. Biraz hızlandı ya motor bak bak güzelleşti.

I Al onu da. O değil o değil. Benzin doldur onunla. İneceksin o benzin dolduracaksın bununla. F'ye basmak gerekiyormuş. Al onu. Fullle bunu. 2 gram benzinimiz vardı. Güzel oldu. İyi. Tamam bırak bunu. Bırakmasak arkaya katabiliyor muyuz bunu? Yani öyle bir şey yok. Bırak bunu o zaman. Şu şeye bakalım biz direkt. Bak bak. Tamam. Motor motorcu ganimeti. Bazı ganimet hedeflere karşılık verirken bazıları kaçar. Lan vurma. Nasıl yakalayayım ben bunu? Adam silah sıkıp sıkıp duruyor. Bak silah sıkayım deme. Dur lan. Değmedi. Gezin. Kaçma gel buraya. Az kaldı cana. Kaçamayacaksın. Sus bu mal, mal konuşma. <laughs> what did you do, you son of a bitch? Good hey, good <laughs> uh, <laughs> No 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 Yeah well Coke kind of frowns on that. Not a fan of it myself. If you want to know the truth. Give drifters a bad name. What if you'd shot Manny? You know who fixed my bike then? Stupid. Cody's you little bitch that's what you are you little bitch Oh cope it's done I got him uh, you tell Marked on these coordinates and send your man out here Yeah, he's alive. But I won't promise you how long he's gonna stay that way. He out. Dur motor ta tamir et. Şuradan tamir et hemen dur. Hadi gidelim. Bana kalsa bunu ezip öldürürüm de. Ezmeyeceğim ama şimdi motora zarar verir. Ben benzinciden bir daha dolduralım, fullleyelim. Az da olsa yiyelim. Hadi gidelim. Açıl açıl. Motorun da içinden geçtik. Güzel. Gid o adamı ye. Ba bana karışmayın. Be bana elleşmeyin ya. Yürüyün gidin. Bak bak yağmur yağdı nasıl belli ediyor bak yerler nasıl çamur oldu motordan sürerken. O. Şey zombi sesini duyduk kaç. <laughs> bak çok dirif atıyor bir de bak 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 bak. 1 kilometre gideceğiz hadi. Yavaşlatıyor çarpmayacağım bir daha. Umarım ileride arabalar kafalı değildir. Güzel. Hang in there, buddy. As soon as we get that arm Ne kadar yollar kapalı ya. Şunları ittirip dışarı atsak olmaz mı? Aya uğraştırıyor bizi. Bir de klavyeyle oynuyorum oyunu motor sürerken. Biraz zorlayabiliyor. Aman aman dikkat et. Yakmakla hayatta uğraşamam. TC'ye bağlıymış zaten. Boş ver. Önceki video zaten sırf onun için uğraştım bir bölüm için. Gerek yok benzine. Benzine gerek yok. Onlarla uğraşacağım hiç doldurmam bile. Eze ederiz ederiz. Bir ara hallederiz. Bak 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 bak. Yam, yam sesleri geliyor. Yam diyorum. Zombi sesleri geliyor. Of of. Bak bak. Ne güzel aşağı kaydık. Ne kadar yol var daha? Şöyle gitsem olmaz mı? Destirme yapayım dedim. Biraz yapabildim. Hadi. Ne bitmez yolmuş. Bak bak geliyor. ya. zombi geliyor. Bunlara ben zombi diyeceğim ya. Adlarını unutup unutup duruyorum. kaç Abo Koş Bunlarla uğraşılmaz. Şimdi ölürüm bölümün t başından başlatır. Onu öldürürüm bir ton şey gelir. Zombi gelir. Öl öl öl. öl. Oraya ben nasıl çıkacağım? sakın. Öl öl, öl, öl öl Buraya ben nasıl çıkacağım ki? Yol da yok. Harbiden yol yok. Motorla mı geçeceğim belki de. Bu sesi duydular zaten. Yok. Ne yapmam gerekiyor burayı? Ziyaret etmem lazım mezarlığı. Bakalım. Şuradan geçilir. Başka yol var mı? Şuraya bir imleç koy. Buradan gidelim. Bir bölümde de uğraşmadan Abo Motor gitti motor Benzin vardı orada İnin Hadi tamir et. Şu benzin al doldur. Al. Doldurmamız lazım. Benzin bayağı bitti. %31 benzin. Hadi. Fullleyelim. Çekip gidelim buradan. Kalsın orada. Oradan gösteriyor, oradan girelim ya. Oh. Ya ben nasıl gideceğim oraya ya? Yol yok ki. Zamanımı yeme yine ya. Önce önceki bölüm gibi olmasın. Hadi. Çarpmıyor patlar, matlar şimdi. Bir daha vurduk buna. Şöyle gidelim. Benim şuraya geçmem lazım ya. Tabi ya buradan geçilir ya belki de. Öl. Öyle... Görmeyeydin de ben seni bıçaklasaydım direkt. O kadar uğraştırdı şimdi. i you, you sons of bitches, are there? Huh? Yeah. Shit, Almost out. How many? tavuk mu yaşıyor bu, bu, zamanda tavuk sesi geldi de oyundan nerede o diğer diğer zombi nerede Şiş, Dur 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 Arkalayalım bunu. Bitti. Geldim, geldim. Hadi bırakalım. oh ah, miss she me shemesh she i didn't listen to you i mean i knew that it was getting worse but i none of us knew it was going to go away this you don't understand i don't know what i would do if i lost you this is my fault hey i lose losing name. i made a promise remember deacon wait Sarah, come on there's a kid here wait. hey Hey, are you okay? Come on, we gotta find your parents, okay? There you go. Come on! stabbed me. Oh, well. Good job, Um, I don't know, I don't, I don't think it's that bad. Okay, hey, hold this here as long as you can. <coughs> <coughs> I don't know, I think I can walk. good enough. Zou je wel wat moeten voorzien? Tweehouden ze, of deze is een fet. Ja, die mensen hebben evacuëren. Ja, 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 die mensen hebben wat bel. ze is burning up. De knife, die ligt er kitten, of dat ze iets is. How are you doing, little sister? Zo'n stukje. Het is this klein kind. Een klein kind. Hey, help me. shit. Language... <g Judite> hey you want to be we come gotta get to the roof, flag down one of those choppers. How do I get him? good see if you can rest over here. Hey, easy, easy. She reminded me so much of my little sister, you know? That hide and seek game all the time. She was just hide her head in her coat, just like that. I've been cutting my name nothing like that. She's burning up. Jesus. look at We gotta move. We're going that way. 哦。Oh. Hey, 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 I'm unarmed. I'm unarmed. Get out. Now, listen to me, listen to me. My girl's out there, she's been stabbed. We're just trying to get to the roof. And there's a helicopter. You'll right. Right. So, listen. You not my wife! Oh, no, no, no. I didn't know anything about what being no, killed. I am sorry, sir. What are you doing are you doing here? Listen to this. None! Don't give up! do up!

Listen, now, Brian. if we don't get her to a hospital, she's going to die. There are no more hospitals. Oh, come on. No more hospitals. You got, uh, doctors, you got triage, you got a mass unit. Oh, look, I'm just a grad student, okay? I-I got volunteers for this. I'm not even supposed to be out here, okay? Brian. Okay. Shit. Uh, I've only got room for two of you, okay? Two. What do you got room for two of us? We're overweight, you... wait, okay? I can only take two of you. Two. Come on, help me. Come on. All right, sweetheart. That's okay. You're gonna be all right. I got her. i are gonna be right back. Okay, Boozer, let's, let's go. go. We gotta on, get on hold that. On. Hold on. We gotta get on, on that on. I, I heard know. what he said. There's only room for two on that chopper. Before. Yeah. Şimdi. <gülüyor> <gülüyor> Here we, uh, where are you going? What? Where? Where? <gülme> Refugee camp, west of Three Finger Jack. No. Bruiser no. is never gonna make it without me. Hadi hadi götür götür. Biz zaten gelmeyeceğiz hadi. you uh you rest easy okay i'll uh, i'll be back to check on you and, uh, i know yeah you would want me to but i guess boozer's right i can't, I can't help myself it's uh it's like i said Ver ver ver. Gidelim. Boozer, another Nero chopper. Wonder what the hell they're up to. O ola o ol, lazım bize al. Şuradan gidelim motorumuzun yanına gidelim hadi. O bak cefane. Şunda da olur. Videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız benim için çok iyi olur. Hadi gittim ben. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.